Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Fizyoterapist Seher Ay. Bugünkü videomuzun konusu geçmek bilmeyen bel ağrılarınızın nedeni acaba ayakkabılarınız olabilir mi sorusunun yanıtını oluşturacak. Gerçekten çevremde bu probleme dayalı olarak sadece ayakkabı değişikliğiyle ağrılarının azaldığını gözlemlediğim hastalarım var. Dolayısıyla eğer sizin de böyle bir probleminiz varsa bu videoyu detaylı bir şekilde dinlemenizi öneriyorum. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Gelin bu önemli sorunun cevabıyla videomuza devam edelim. Öncelikle hepinize şu soruyu soruyorum. Ayakkabılarınızın altı burada gösterdiğim gibi iç tarafı aşınmış bir şekilde mi ya da burada gösterdiğim gibi yine dış tarafı aşınmış şekilde mi? Burada gösterdiğim iç tarafı aşınmış ayakkabılar sıklıkla karşılaştığımız modeller aslında. Neden böyle söylüyorum? Çünkü birçok kişinin ayaklarında düz tabanlık dediğimiz burada gösterdiğim gibi ayak arkının çökmesi problemi var. Zaten ayak tabanındaki düzleşmeyle birlikte erken dönemde ayak tabanlarınızda ağrı, topuklarınızda ağrı, ayağınızın altına dokunduğunuzda çok sert, sanki böyle taş varmış gibi bir his oluyor olabilir. Eğer düz tabanlık probleminize, bütün bu ağrılara bir de aşınmış ayakkabı stresi eklenirse ne olur? Gelin aslında size bunu kolayca anlatayım. Ayaklarımız tahmin ettiğiniz gibi aslında yerle temasımızı sağlayan, omurgamıza bütün mesajları ileten yapılar. Dolayısıyla sizin ayaklarınızda bu şekilde bir içe dönüş varsa, ayakkabılarınızda eskidi, değiştirmediniz, uzun süredir kullanıyorsanız mesaj dizlerinize doğru iletilmeye başlayacak. Dizlerinizde içe doğru dönüşle birlikte kalça eklemlerinde zorlanmalar meydana gelecek. Zorlanmalara eşlik eden bel bölgesindeki omurlar, bununla birlikte sırtınız, boynunuz ayakkabı seçiminizden direkt olarak etkilenecekler. Yani eğer siz zaten basma problemi olan bir bireyseniz ve günlük hayatta düz tabanlıkla ilgili hiçbir çözüm arayışında değilseniz, tabanlık kullanmıyorsanız, diz bölgesi, kalça bölgesi kasları kuvvetli tutmuyorsanız, bir de ayakkabınız bu şekildeyse ve uzun süredir değiştirmeden kullanıyorsanız maalesef geçmek bilmeyen bel ağrılarıyla karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Size bu videoyu izledikten sonraki tavsiyem, bütün egzersizlerinizin ya da tedavi yöntemlerinizin yanı sıra eğer ayakkabınızın herhangi bir tarafı burada gösterdiğim gibi aşındıysa lütfen ayakkabı değişikliğine gidiniz.
Eğer ayakkabı değişikliği yaparsanız ilk birkaç günde alışma evresinde problem yaşasanız da ilerleyen dönemde streslerin azalmasıyla birlikte belki de bel ağrılarınız çok kısa sürede azalabilir. Lütfen bu söylediğime kulak verin. Evet arkadaşlar, bugünkü anlatacaklarım bu şekildeydi. Eğer sizin de ayakkabılarınızın altı bu şekilde ise ve uzun süredir kullanıyorsanız, bununla birlikte de bel ağrılarınız hiç azalmıyor, ne yapsanız geçmiyorsa mutlaka ayakkabı değişikliğine giderek o bölgede en azından binen yükleri hafifletmenizi öneririm. Bu konuyla alakalı ya da kafanıza takılan herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz varsa da yine Instagram hesabımı buraya bırakıyorum. Instagram üzerinden ya da direkt aşağıdan yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.